Merhaba arkadaşlar. Ben Umut ve sizlerle bugün YouTube'a mesela istediğiniz bir resmi atmak istiyorsunuz ama YouTube o resmi atmanıza izin vermiyor diyelim. O resmi nasıl büyütürsünüz, nasıl YouTube'a atarsanız onun yapımını göstereceğim arkadaşlar. Google'a giriyorsunuz. Mesela ben rastgele bir resim seçiyorum. Mesela gülen yüz. Mesela ben YouTube'a YouTube resmi bu yapmak istiyorum mesela diyelim. Bunu yapmak istiyorum. <laughs> Çocuğa bak ya. İşte bunu resmi farklı kaydet diyorsunuz. O seçtiğiniz resmi. Burada kaydet diyorsunuz. Sonra bu ne ya? Bu ne şimdi abi, elimden şey çıkacak. O zaman resimlerimden bakalım. Mesela bu penguenleri YouTube resmimi yapmak istiyorum diyelim. Diğer internette attığımız resme ne oldu bilmiyorum. O gitti bir yerlere de. Bunu şimdi şey diyorsunuz. Birlikte aç Paint diyorsunuz. Mesela YouTube yüklediğiniz resim çok büyük. Şu kadar megapiksel genişliğinde falan bilmem ne öyle şeyler diyorsa bunu böyle büyütebilirsiniz. Böyle büyütebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Sonra böyle yaptık, büyüttükten sonra istediğiniz kadar işte bunu buraya tıklıyorsunuz ve farklı kaydet diyorsunuz. Buraya nereye isterse kaydeder. İşte nereye isterseniz oraya kaydediyor. Sonra mesela işte yine yetmezse daha da çoğaltabilirsiniz büyüklüğünü. Sonra benim yaptığım gibi yapıp farklı kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Ve YouTube resminizi yapmış olursunuz. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu ama yine de canım sağ olsun. Sonraki bölümde görüşmek üzere.